Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu sefer biraz daha tuhaf oldu. Bir önceki videodaki gibi sesimiz yine çıkmamış. Mikrofonun jackı takılı değilmiş. O yüzden üstüne bir ekleme yaptım sesi. Ses görüntü ayrı olabilir. <clears throat> Cardinal Farm'ına geldik. Larit'ten sonra bir de Cardinal deneyelim dedik. Zaten Larit'in şey yok, sesi hiç yok. Cardinal'in de bakalım. Yani sesi yok bir kısmının, en azından bir kısmına sonradan ekleme yaptım. Ama en azından başını tekrar seslendirmek istedim. Şimdiden iyi seyirler. Detayları zaten anlattım. Videonun sonunda sessiz olan kısımları yine hızlandıracağım. Hızlanmış olarak geçecek yani. Bakalım ne droplar düşecek, neler kazandıracak bize. Şimdiden sonunu söylemeyelim. O zaman şimdiden herkese iyi seyirler. Teşekkür ettim. Görüşmek üzere. Bir saati doldurduk arkadaşlar. Diğer videoda ses yokmuş. Jack çıkmış. Mikrofonun jack'ı çıkmış yani. Jack çıktığı için hiç ses yok. Ben sonradan fark ettim. Şimdi videoyu da kaldırmak istemedim. Biraz da alay konusu olduk. Yapacak bir şey yok. O video öyle kalsın orada. Burada kusurumuz olsun, nazarımız olsun, neyse artık adı. Grill'in bir saati bitti. İkinci saate geçtik. Çok durgun durgun konuşuyorum ama gece biraz işte geç saate kadar oturduk ettik yılbaşı diye. O yüzden. Şimdi ikinci saat için TS aldım. Bu arada level atmamışız, ben fark etmemiştim. Bu videonun başında çektiğim, yani o ilk bir saatlik videoda da sesi yok. O yüzden üstüne artık ekleme yapacağım. Üstüne eklenmiş olacak. Nasıl olur bilmiyorum. İnşallah güzel olur. Bir saat zaten attı 34 tane jel, cevel. Bir de işte şimdi sattığım 143K 760K.
Sattığım çöpler var şu an. Başka da bir şey yok şimdilik. Bakalım levelimiz yaklaştı şey kardinale 30, 54 ve 55'ti kardinal. Levelimiz yaklaştı. Bakalım bir şeyler atarsa göreceğiz. Devam. Aynen, köpeğimiz de çıkar. Hadi. Bir slotu keselim beraber. Yine. Sessiz olduğu için onu ne kadar ek yapabilirim bilmiyorum. Çünkü sessiz konuşacağım, başlangıcı yapacağım. Ondan sonra hızlandıracağım büyük ihtimalle. Siz de görün. Hep beraber. Evet, ikinci skillimiz açıldığı için daha seri vuruyor şu anda. Daha çabuk ölüyor. O zaman çift slota gidelim. Şöyle kessin. Bu arada hiç elle kesmiyorum. Sadece geneye bıraktım. Geneye kesiyor. Sonuçta hani geneye farmı diye başladık. Şurada çiftli slotta takılsın. Neyse, herhangi bir drop mrop bir şey olursa ben yine açarım. Şimdilik durdurayım. Evet arkadaşlar, ikinci saatin de sonuna geldik. Şöyle çöpleri de satayım. Çöplerin kaç para ettiğine falan bakmadım pek yani. Çünkü yapılacak bir slot değil. Yani hep eksi. TS'siz dönülmüyor zaten. TS'siz dönmek için ya tek atacaksın ya iki atacaksın ki slot seri dönsün. Bir de press düşük level olduğu için TS'siz hiç dönülmüyor. Ne yaptı? Çöpler 200k falan yaptı işte. Neyse artık. Şöyle. Bir de şunları verelim. Bu da 670k yapacak. Hemen onu da verelim. Veremiyoruz galiba ama. Daha görevi açılmadı bunun. Ne bileyim, bunları üstümüze taşıyacağız. 50 tane de şu pot çıktı, onları kullanırız. Yok, şu an daha veremiyoruz. Leveller üstümüzde kalacak şimdilik. 670k da bu. Yani TS paraları anca çıktı. Onun haricinde hiçbir getirisi yok. Öyle söyleyeyim.
Bankaya. Yapılır mı? Düşük levelde olsa yüksek levelde olsa yapılmaz yani. Bilmiyorum, burada bazı okçular geliyor. 100K'sı 200K'sı için burada kesiyor ama bilmiyorum yani, bence yapılmaz. Yapılabilecek bir slot değil. Şimdi biraz daha level kasıp daha başka slotlara bakacağız bakalım neler var neler yok. Abone olun. Abone olmayı unutmayın. Aboneye ihtiyacımız var. Bayağı ihtiyacımız var aboneye. Şu para kazanma meselesini açmamız lazım artık. İzlenme süremiz de yok ama inşallah o da olur. Yavaş yavaş artık videolar keşfedilmeye, izlenmeye başladı. Tabii benim yaptığım hatalardan bazı videolar yan yatıyor ama yapacak bir şey yok. Tekrar hatırlatayım. Abone olun. Beğenin, yorum yapın. Yorumlarda mutlaka belirtin. Bu slotu kes, şu slotu kes, şuraya yap, bunu yap diye. Onun haricinde aklıma gelen pek bir şey yok. Beğenmediyseniz de beğenmediğime basın yani. Teşekkür ettim İzlediğiniz için. Görüşmek üzere. Görüşürüz.